Abi. Tamam. Geliyor. Şunları bir verelim. Şunları alın.
Dur elden ele, elden ele.
Getir. Ömer sen oradan bana ver.
Yavaş yavaş şişlere dikkat. Şişlere dikkat.
Aman aman. Ver battaniye ver. Ver battaniye abi.
Şişlere dikkat.
Bak. Abdü ver.
Bana sarıl amca sen sarıl bana bir. Çocuğun ye- elimi değiştirmem lazım. Ayağına dikkat et orada şişler var. Tamam amca tamam. Çocuğun ayağında şey var.
Abi tamam battaniye ver.
Bir dakika battaniye açayım.
Gel amca gel.
Başına dikkat et. Tamam. Tamam ver Veysel abi Veysel abi.
Tamam.
Şunu abi yatırın abi.
Gel gel yatır böyle. Gel amca gel gel gel.
Abi şuraya yatırır mısın hemen?
Hadi bak. Veysel, Veysel kalk.
Abi şuraya yatır abi.
Ayağına dikkat edin çocuğun. Ayağına dikkat edin.
Abi götürme şuraya yatır abi.
Çocuğun ayağına dikkat. Ayağı kırık, ayağı kırık.
Tamam. Ayağı kırıkmış.
Boyunluk nerede?
Ayağı Tamam.
Abi boyunluk aşağıdaydı ya verir misin?
Uzan. Çocuğu tutuyoruz. Çocuğu tutuyoruz.
Boyunluğu ver, boyunluğu, boyunluğu ver. Boyunluğu ver.
Yukarı verdim yukarı.
Bir ben tuttum.
Tamam geç oraya.
Boyunluğu tak abi sen.